Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber yeni modda güzel, eğlenceli bir video çıkaracağız. Şöyle hızlıca inelim.
İyi kastı.
Şu mikrofonu da açayım.
Bir ekip var. Yok 2, 3.
11 lan 11 ne? 14 oldu şu an. Hadi lan bu sen değil misin? Aa, Aa BLoodRappeR.
Dur geliyorum. Ölme.
Öldüm lan. Şeye denk geldik.
Kim?
Blood Rapper'a, Furkan'a denk geldik. Oha. Dur bir daha geliyorum. Adamla aynı yere düştük ya.
Hangi
BLoodRappeR var ya. Wolf Team'den. Oo. Lan ben sen sandım lan. Neyse geliyorum. Belki Blood Rapper'ı vururuz. Gidek bir.
Hayır. Herkes.
Güzel oynadı.
Herkesi tek tek öldürüyor. Adam yargı dağıtıyor.
Ha.
Tek mi girdi acaba?
Tek tek. %90 da video çekiyor. Oy.
Ölme.
Vallahi ölüyor. Oy. Blood vurdu. Tamam. Aha BLoodRapper burada.
Biri kaçıyor.
Gördüm burada. Ah.
Nerede?
Burada hemen altında. Sesimi duyuyor mu acaba? Furkan sesimi duyuyor mu kanka? Furkan. Duymuyor. Aha. <laughs>
Helal be.
Kankam sana sesimi duyuyor mu diye bağırdım ya. <laughs> Güzeldi güzel. Helal olsun, güzel oynadı. Gel şimdi diğerlerini temizleyelim gel. Blood gitti, bakalım diğerleri ne olacak. Yalnız Blood Rapper'ı havada vurduk, o kötü oldu. <laughs> Mikrofonu muhtemelen kapalıydı, yoksa ses verirdi herhalde.
3 2.
Of. Of. Lan sana mı kaldı? Yuh. AMD mi çıktı? Of, AVM.
Amere Groza.
Tamam sen de Groza'yı al.
Groza alacak mı?
Yok sen al. BLoodRappeR oyundan mı düştü acaba ya? Hiç sesi yok. Sana bir şey diyeyim mi? Bunu direkt çek.
Yapış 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 yapış.
Ulan İnsan biraz 556 bırakır ya.
Gel gel, bunda da vardır gel.
Adam kovalıyor.
Oy, orada gelen var, gelen var, gelen var.
Ama
Hadi be. Hadi be.
ağaçta adam.
Biliyorum ağaçta da var, üstte de var. AMR atıyor yalnız ha. Of, baydım. Baydım.
Bir baygın daha atabilirsin.
Üf, 2'yi de baydım. Rushlıyoruz mu?
Uf. Ulan biri bana vurdu.
3'ü de baydım. Üf üf üf. Dağıldı dağıldı.
Baymadım, çektim.
Yok, üçünü de vurdum. Gel. Gel gel, onların AMR'si vardı. Gel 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 gel. Ben vurdum diye biliyorum ama gidip bakalım.
Mermi mermisi bitmişti sanki.
Evler dolu, bilgin olsun. Evler dolu. Köprünün karşısına geç, oradan oynayacağız. Karşı dolu. Karşıda adamlar var. Buggy.
Nerede dolu?
Karşı.
Peşinden geliyorum artık.
Ya arkadaş ya. 3'e çekmemişim. Çık buradan, çık buradan. Bu da güzel değil, çık. Adamlar kaçtı. Biri orada, diğeri nerede?
Diğeri şu uçağın arkasındaydı sanki.
Baydım.
Çok güzel.
Diğerine bakmaya gidiyorum.
Biraz yakın oynayalım.
Diğeri nerede?
Diğerinde kamuflaj var. Ona göre oyna.
Gördüm.
Bir bomba.
At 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 at.
Çok iyisin be.
Ya boşuna NBA maçlarını izlemiyoruz ya.
Çok gitme, çok gitme. Daha adam var. Kamuflajda ölmedi. Bombalıyorum.
Bombala öldü ya. Ölmedi mi?
Hepsi mi öldü? Biri öldü bence. Benim baydığım öldü.
Benim bombaya düştü. Yok. Sen çektin onu.
Ben...
Benim bombaya başkası düştü. Al iki tane var burada.
Tamam, çık o zaman. Abi BLoodRappeR niye çıktı ya oyundan?
Cam basıyor mu? Yoksa
Ben onu merak ettim. Kili güzeldi aslında. Vallahi üzüldüm ya, vurduk diye mi çıktı? Kardeşim ben mikrofonu açtım konuştum. Ne yapayım? Kendi konuşmadı.
Deseydi ki oyunu bana sal.
Yok la, konuşsaydı vurmazdım. Oynar çıkardık oradan. Alanı bekleyeceğiz. Alan kime verecek? Bırak savaşsınlar.
Ne sıkıyor lan bunlar?
Birileri daha var demek ki. Bilmiyorum ki. Sıkıyor da kim? Oo! Lan! Allah cezanı vermesin. Ölüyordum.
Bu başka yerden sıkıyor.
Arkamdan sıktı. O sıkanı görmem lazım.
Sis arkasında.
Marked a location.
Bak aynen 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 orada. Adam şu ağaçta.
Marked a location.
Yapma be.
Lan o bir tane.
Onu aldım. Araç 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 araç. Oo, araç çok uzakta. Nasıl yapacağız?
Hangisini aldın?
Sağdakini soldakini şurayı aldım.
Hangisini aldın?
Marked a location.
Diğerini göremiyorum. Nasıl gideceğiz?
Evleri kavralacağız.
Evleri alamayız.
Evleri alacağız abi. Başka nasıl kavralacağız?
Çabuk çabuk çabuk.
Yat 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 yat. Yat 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 yat.
Lan daha alana girmedik. Nasıl yapayım?
Ben yattım. Adam bir yerde yattı, gizleniyor. Ha senin yerin güzel. Tamam. Adam şurada bir yerde benim tahminim.
Marked a location.
Tamam. Ben kendimi göstersem sen onu vurur musun?
Ben kendimi göstereyim, sen vur.
Yok. Benim yerim kötü işte. Ben eğim altıyım.
Gel bana doğru. Ben kendimi göstereyim.
Geliyor.
Sen açığa çık.
Yok yok dur geliyor.
Söyle ama ne zaman.
Sen şimdi karşıya iyi bak, geliyor. Karşıya iyi bak.
Karşı gözükmüyor ki bende.
Geldim. Tamam.
Sürüne sürüne gidiyor.
Bekle be, onu göreceğim en son. O ağaçlardaydı ya. Adam da bomba atıyordu çünkü. Gördün mü lan, o mu?
Burada biri ölmüş. Taşın yanında.
Lan burada, lan burada. <laughs> Ay çok güzeldi. Lan kilimiz çok az oldu sadece ama güzeldi. Epey güzeldi. BLoodRappeR niye çıktı ben onu anlamadım ya. Ne güzel oynuyorduk. Epey de kili vardı. Arkadaşlar kill olarak çok az kaldı. BLoodRapper'la oynadığımız için bu oyunu yine atacağım ama arkasına bir video mutlaka eklerim. 11-16 killimiz güzel, gayet güzel bence. Yine kötü değiliz. 11 killimiz takım olarak 16 killimiz, ortalama 2000'e yakında hasarımız var. 2000 üstünde hasarımız var. 14, 7, 14, 21 aynen 2100 hasarımız var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkasına bir Livik veya bir Erangel daha eklemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Burada M416 var istiyorsan. Hala gelen yok mu? Gördüm. Adam kaldırma yerinde. Oo, adamlar varmış burada.
Geliyor.
Gayet güzel, oyuna iki tane botla başladık.
Çok komik. Dingil seni.
Bu bizim Türkler başka yerde çatışıyor. Bize bot geliyor.
Of, M24 var.
Al al. Al, alırım senden.
Oynuyor mu?
Oynarım oynarım, al.
Allah Allah. Gelen var.
Eyvah çok vurdum ama düşmedi.
Birini baydım. Senin üstüne çıklar. Dikkat et, düşersin.
Tamam biliyorum.
Birini daha baydım.
Biraz göstermiyor.
Bekle bekle. Düşme. O ağacı darla, ağacı darla, ağacı darla. Şu ağaç.
Marked a location.
Tamam bir dakika bir bomba çektim.
Dürbünüm yok ki. Ağacın tersine gitti. Arkama dönerse beni alır, hızlı ol. Hadi lan. Atacak hiçbir şeyin yok mu?
Sana o adam ağacın arkasında senin arkana dönmüyor adam.
Yok, bir kişi gitti araçla.
Şu an yok. Aldım.
Aldık. Tamam.
Tamam onu da sen aldın. Lan
Bunları...
Marked a location.
burada da ağacın yanında adam vardı.
He, onu aldım. Bunları bir yerde kaldıracaklar mutlaka.
Nerede sen?
Help!
Eyvah!
Saklan.
Yat yere.
Yattım yattım, saklan sen. Nerede adam?
Ben ağacın arkası. Şu an görmüyorum.
O bir yere yattı. Ağacın arkasına saklan.
Yatmış bir yerde şerefsiz. Dur dur.
Marked a location.
Ağacın arkasına saklan. Tamam, saklan ağacın arkasına.
Ayaktaymış. Saklandı.
Of.
Çok iyi.
Of. Oo, adamları kaldırdılar. İniyorlar. Abi adamlar iniyor. Nasıl iş böyle? Oo. Onlar da onu kaldıracak. Böyle bitmez.
Üstümüze inecekler.
Thank you.
Oradan sürekli bunları kaldıran var. Abi çok kötü sıkıştık. Çok kötü sıkıştık.
Onlardan bir daha aldım.
Tamam.
Bir daha aldım.
Güzel. Ben de birini yaktım. Abi bu ne? Üf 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 üf. Neredeler?
Şu an görmüyorum ki.
Ana kili bana yazmadı. Tamam burayı lootlayalım. Ulan o bir kill bana yazmadı ya. Abi bunların bir adam kaçtı sanki.
Hangisi?
Sanki bir adam kaçtı mı ya? Aa bak şurada kaçıyor biri.
Marked a location.
Oha oha oha. Oğlum bir yerini sıktım düşmedi lan adam.
Düştü.
Oha. TikTok Mehmet de gitti.
TikTokçu Mehmet de gitti.
Aynen. TikTokçu da vardır bir M24 ya. Neyle TikTok çekiyor bu? Kuru kuruya TikTok mu çekilir? Yokmuş lan. Allah Allah. Enteresan.
Gel yanıma.
Dur geldim bir dakika. Gel buraya, açıkta durma gel. Bura güzelmiş. Buraya habire adam geliyor. Al sana 6x attım.
6x attı.
Bana kurşun at sadece biraz.
Niye yok mu sende? Var mı sende?
Var var. Al oğlum şu parayı al git kendine alıyorsan al.
Hiç.
Ne fight çıktı be. Aha biri geldi.
Of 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 of.
Nerede? Nerede adam? İşaret.
Şurada çatıda. Evin çatısında. Dur atamıyorum, canım hiç yok.
Tamam dur. Yukarı.
Yeşil ev var ya. Onun çatıda. Yeşil ev diyorum ya. Üstü çim ya.
Tamam tamam anladım ben. Çıkıyorum bekle.
Şunun üstünde.
Watch out!
Tamam anladım anladım. Şu çatıyı diyorsun da gözükmüyor şu an.
Marked a location. Help!
Allah! Kar 98 attı direkt. Şüş. Abi yok böyle bir şey. Adam rushlıyor.
Geldim. Allah'tan Messi'nin ayakkabısı var.
Tamam. Şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç.
Marked a location.
Bu kapıyı aç. Aç beni al içeri.
Dur dur, hangi kapıyı, sen neredesin?
Heh. Tamam gel buraya gel buraya gel buraya, adam geliyor. Heh.
Hadi bir şu tarafı gel de. Tillanı kaydırayım senin. Bir de solumuzda.
<laughs>
Oy, adam yandaki binaya geçmiş bu sefer de. Şu çatıda dikkat et.
Marked a location.
Çatıda dikkat et. Dikkat et. Gösterme.
Sonuncuları oymuş demek.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok güzel.
Kaybol git buradan.
Üf.
Kaybol git.
Gevşek adam ya. Gel onun bir lootuna bakalım. Adam çok iyi vurdu lan. Tamam. Şöyle şunu da basalım. Lan! Lan! Lan!
Help!
Lan! Abi.
Bu tarafa gel. Lan terse gidiyorsun.
Terse gitmiyorum. Kapıyı açman lazım.
Adam seni görüyor. Adam arkanda arkanda. Ha?
Gördüm gördüm adamı gördüm de. Adam beni nasıl bırakacak ha? Aa, sen nereden geldin lan? Lan sen nereden geldin?
Lan sen rahat olsana ya.
Abi şeyi iptal etmedi bir türlü ya, cam basmayı.
Thank you.
Bekle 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 bekle.
Biri yakına geldi ha. Dikkatli oyna.
Tamam. O bir daha konuşamaz baba.
Taştakini mi bayılttın?
Yok. Ay be.
Çok iyi be.
Baba benimki cam basarken iptal etmedi bir türlü
Çok iyi.
We're the best.
ya. Çok enteresan. Üf.
Ya, ha.
We are number one.
Güzeldi güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem oyunda ha. O şey çok iyiydi.
Vallahi bence de.
Ağaçlıklarda sıkıştık ya.
<laughs> 11 7 aynen 18 kill.
18 kilo.
Oha, 3000'e yakın da hasarımız var yalnız. Vallahi güzelmiş ya, helal olsun. Sen DP ile mi oynadın?
Yok 2700. O kadar da değil.
Oğlum 1000, 2000, 2700, 2800 hasar işte, 3000 de gitsin.
He.
Tamamdır. Haritanın yarısından biraz daha azı.
<laughs>
50 kişi aynen. Haritanın yarısına yakın diyelim. Güzeldi güzel vallahi. Çok zor maçtı ya. Ne kadar zorladılar. Maşallah güzel oynadı hepsi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada ışık gitmiş lan, karanlık olmuş. Az önce aydınlıktı sanki. Neyse. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bunu BLoodRappeR videosunun üstüne yani arkasına atacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.